Heh. Merhabalar.
Bugün sur dibine gidecek olan çalgıcılar kaç kişi?
5 kişi.
Hı. Tamam o zaman iki kişiyi ayır. Bu ikisi gelecek sizinle. Erkek tarafıyla birlikte buradan ayrılacaksınız. Asiye, mikrofondasın.
Komiserim ben söyleyemem.
Asiye.
Kız, partilerde kutlamalarda söylüyorsun.
Sahneden herkesi göreceksiniz, bize haber vereceksiniz. Biz de bir şekilde oraya girip Ekrem'i gizli bir şekilde paketleyeceğiz.
Tek bir kurşun sıkılmayacak ha. Anlaşıldı mı?
Aynen.
Ortalık kan gölüne döner yoksa.
Bak, sanata, sanatçıya saygım sonsuz ama eğer düğüncülerden biri bu olaya uyanırsa senden bilirim. O yüzden fena bozuşuruz.
Tamam Meto. Hadi alın çay may bir şeyler ısmarlayın arkadaş hadi.
Ha, komiser oğlum, geliyorsunuz da. Hah, ben de çıkıyorum.
Anne! Anne! Anne yapma bak fişek Ekrem ikimizi de öldürür anne!
Sen evde kalacaksın, sana güvenmiyorum. Telefonunu da boşuna arama, aldım onu ha.
Anne!
Nereye mi gittim? Abi nereye olacak? İşe geldim. Evet, sabah 6'da kalkıp işe geldim. Çünkü sana bir sürprizim var. Biz bu akşam dükkanı açıyoruz. Sen de benim bu hayattaki bir tanecik havucum olduğun için onur konuğumsun.
Tamam, bak dün konuştuğumuzda bununla ilgili hiçbir şey söylemedin. Yani bugün mü karar verdin?
Abicim öyle büyük bir şey düşünme. Yani hazır olunca açıyoruz işte.
Gelmeyeceğim. Yok gelmeyeceğim. Sen beni orada istemiyorsun zaten. O yüzden son dakika haber veriyorsun.
Ama ben gerçekten bıktım artık. Niye hepiniz benim üstüme geliyorsunuz?
Kim senin üstüne geliyor ya?
E sen geliyorsun, o geliyor, bu geliyor.
Bak ben gelebilirim. O, bu, onlar kim oluyormuş?
Sen beni artık sevmiyorsun.
Allah Allah Nilüfer ya. Seni sevmeyeceğim de kimi seveceğim ha? Sadece sen ve Kaan varsın. Kızım sen ağlıyor musun? Nilüfer ağlama.
Ağlamıyorum, sinirlerim bozuldu.
<sighs> Tamam geleceğim tamam mı? Ama gelmem şu demek değil yani. Bu olayı ben onaylamıyorum. Anladın mı?
Onaylama ama gel.
Peki. Hadi. Bu ne ya? Kızın dükkanı güzel mi lan?
Kim güzel mi ya?
Nilüfer. Dükkanı diyorum güzel mi?
Ha.
Ha. Ha. Yani gitmişsin.
Oğlum ne diyorsun lan sen? Ulan dükkan bizim mahallede.
Aa, sizin mahalle. Var ya ben seni o mahalleden sürmezsem.
İfi?
Bak göreceksin. Ah, yazdım buraya. 3 vakte kadar ben seni sürmezsem o mahalleden adam değilim. Sil, sil.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.